Selam dostlar ve tüm doğa severler. Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda sezon için toprak hazırlıklarını yapmıştık. Hatta fide toprağını nasıl hazırlayacağımızı anlatmıştık. O videoda şöyle bir cümle kullandık. Dedik ki fide toprağı ve tohum çimlendirme toprağı aynı toprak değildir. Aynı malzemelerle hazırlanmaz. Anlatmaya çalıştığımız şuydu. Tohumların çimlenmesi için bitki besin maddelerine ihtiyacı yoktur. Kaliteli fide nasıl yetiştirilir videomuzda adım adım tablolarla ısı, ışık, nem, gübre, herhangi bir ne istekleri varsa bütün bu istekleri çok detaylı bir şekilde anlattığımız videomuz var. O videoyu izlerseniz aslında ne demek istediğimi üç aşağı beş yukarı anlamış olursunuz. Tohum çimlendirme toprağına hiçbir şekilde gübre konulmaz. Bunun sakıncasını üç ana başlık altında değerlendirirsek, birincisi tohum çimlenirken hiçbir besin maddesine ihtiyacı yoktur. İkincisi, asitik topraklarda tohumların çimlenme kapasitesi düşer. Üçüncüsü ve aslında en önemlisi de şu. Fidelerinizi erken dönemde gübreyle tanıştırırsanız, ki en önemlisi azotla tanışmasıdır. Gübreyle tanıştığı zaman çok kaliteli fide yetiştirme şansınız olmayabilir. Çünkü yapacağınız amatör çalışmalarda herhangi bir hatanızda veya elinizde olmayan nedenlerden dolayı herhangi bir hata oluştuğu zaman, özellikle fazla suladığınız zaman toprağın içerisindeki gübre çözünecek ve suyu çeken bitki tamamen boya kaçmaya başlayacak. Şaşırtmadan önce gübreyle tanıştırdığınız zaman kuvvetli dokulara sahip olmayan bir fide yetiştirirsiniz ve hastalıklara çok açık bir fide olur. Sezon içerisinde karşılaşabileceği herhangi bir basit ve rahatlıkla atlatabileceği herhangi bir hastalıkta ölme durumuna kadar gelebilir. Şöyle biraz eskiye gidersek hemen hemen hepimiz pamuk içinde fasulye çimlendirmişizdir. Pamuk içerisinde hiçbir besin maddesi olmamasına rağmen tohumlar çimlenmişti ve bayağı da ciddi boylara ulaşmıştı. Şimdi bu mantıktan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Tohumu nerede çimlendiriyorsanız çimlendirin. İsterseniz pamukta, isterseniz peçetede, isterseniz toprakta, isterseniz kumda, isterseniz çakıl taşında. Neyin içerisinde çimlendiriyorsanız çimlendirin, hiçbir şekilde gübreye ihtiyacı yoktur.
Bu nedenle çimlendirme toprağımızın içerisine sadece torf olabilir, sadece kompost olabilir veya herhangi bir bahçe toprağını kompostla eşit oranla karıştırıp kullanabilirsiniz. Şöyle düşünün, bebek doğduğu zaman belli bir dönem anne sütü veya herhangi bir mamayla beslenirken belli bir aşamadan sonra katı yiyeceklere girmeye başlar. Bebek doğar doğmaz kuru fasulye ve pilav yemediği gibi bebek fidelere özellikle azotu erken dönemlerde vermeye başlarsanız çok doğru yapmış olmazsınız. Ama şaşırtma yapmıyorsak, özellikle domateslerde şaşırtma yapmanızı tavsiye ederim. Ama yapma imkanımız yoksa ne yapacağız? O zaman dediğim gibi sadece torf, kompost veya bunun karışımları, hatta bir miktar içerisine kumla karıştırdığınız bu çimlenme toprağını kullanın. Ne zaman ki fideniz dört beş yaprak olduğu zaman, yani bitki besin maddelerine ihtiyaç duymaya başladığı dönemlerde üstten vereceğimiz bitki besin maddeleriyle çok kaliteli, çok sağlıklı fide yetiştirme şansımız olur. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.